Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu...
Bugün yanımda abam var. Minecraft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. İlk defa video çekiyoruz oyun oynarken. Benim kanalda da bu uygulamayı yükleyip Ömür'le çekeriz değil mi Ömür?
Evet abla.
Bende de ne oynayalım bende? Arkadaşlar siz yorumlar açın.
Bırakalım oynayalım.
Tamam. Bende de Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Sevdiğinizde like atın. Hep like atın he. <laughs>
Evet. Unutmayın bak ha.
Ben mi gireyim Ömür, sen mi gir?
Ben giyeyim.
Tamam. Arkadaşlar.
Bekle ama bir oyun sıfırlıyorum. Giyeceğim sudan.
Nasıl yani?
Bak. Ne yok.
Arkadaşlar Ömür'ün oyun takıldı.
Dur çık giyeceğim arkadaşlar.
Çok güzel bir uygulama. Arkadaşlar daha yeni yükledik.
Temizleyeyim mi?
Temiz de istersen. Daha yeni yükledik.
Arkadaşlar temizledim, geri giyiyorum.
Daha yeni yükledik bu uygulamayı da.
Evet arkadaşlar.
Aa ben yükle ben hatta uygulamayı kullanırken sen de video çekersin.
Evet.
Ben de uygulamanın ismini veya bak girmeden önce bir uygulamanın ismini de gösterebiliriz.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Siz de yüklersiniz.
Evet.
Yükleyin ve oyunu açın.
Sonra YouTube'unuzu oldu YouTube kanalınızı da video ba- bağlayabilirsiniz böyle.
Evet arkadaşlar. Babam komik dedi.
<laughs>
Ben ne seviyorum arkadaşlar.
Sen internet gitmiş mi?
Bakalım arkadaşlar. Şunu silebilir miyim?
Neyi?
Şunu.
Yok.
Bakın. Şunu da duyuyor muyum?
Silin. Evet.
Basarsam.
Durdurma ama ya kayıt.
Tam duydum yok.
Kayıt dursun. Ka- sen kapatana kadar o kayıt devam ediyor.
Evet. Bir şey diyeyim mi? Şimdi var mı o? İnternetim var mıdır? Var mıymış?
Arkadaşlar şey gösteremeyiz değil mi? Şey, telefon şifresi gösterme.
Ya. Nasıl göstermeyeceğim?
Ben kapatıp açtığında şifre geliyor ya, onu gösterme.
Şöyle yapınca mı?
Hı? Ben de şifremi.
Öyle yapmıyorum ki ben, şöyle yap yapmıyorum. İlkten basarsam ikisine.
Ön kapanıyor. Hı.
Kapanırsa ne olur?
Telefon kapanırsa şey, bak telefon şifre giriyorsun ya, telefon şifresi.
Evet.
Onu görmesinler işte. Telefonu takip ettiğin bir kaçırır.
Evet.
Şifresi, şifreni de girer. Oyunlarını oynar. Kötü. Yani kötü bir şey yap. Belki yapabilir değil mi?
Evet. Abi videoyu dolduracağım ya, ben istemiyorum.
Arkadaşlar bu bir dakika. Arkadaşlar bay bay. Bay bay Demir.
Bay bay.